Şapka yapıyorsun. Şapkadan o dediğim büyülü zımbırtı böyle bir şey var.
Yok, şey diyor ki şeyin içine diyor. Chester'ın içine diyor.
Ney?
Onu buzdolabı yapmak istiyorsan mavi elmas koyacaksın diyor.
Mavi elmas mı?
Chester'ın içine.
Allah Allah. Ya bu neydi?
Ay, sağlığı denen bir şey kalmadı bende.
Bu yaptığımız ney? Gece gir abi. Şeye gir. Çadıra gir.
Bir abi.
Bu yaptığımız ney? Bak gene akıl sağlığımız çok feci düşüyor. Niye böyle ya?
Gece çok fena düşüyor. Biz başka bir şey mi yaptık?
Abi ben yemiyorum ki. Sen dedin yani bu yeşil mantar olsun. Pişirince on beş akıl sağlığı veriyor. Benim eleman yemiyor. Hadi ne yapacağız? Hadi bakayım.
Aa, keşke tam sen gitseydin şeye, çadıra.
Al buyur buradan ye.
Onu düşünemedik.
Yok öyle bir şeyim yok da. Bak ben şöyle yapsam. Şunu şöyle bırak. Şuradakini. Ha, şu iki taneyi de pişir.
Ben baktım. Bu fan media mı game neyse işte bu oyunlar hakkında bilgi veren Gamepedia ha.
Hı.
Orada şey yazıyor. Benim karakterin oynanması zor yazıyor. Niye?
Kunduz.
Diğerlerine hep kolay yazıyor çoğuna.
Kunduz falan ya.
Benim karakterim zor diyor oynaması.
O muhtemelen kunduza falan dönüştüğü için diyordur öyle bir şey.
Ha, yağmur yağdığı için bir de şapkamız yok diyor. O yüzden diyor. Aşırı yapsana bir şey abi. Ee, şemsiye.
Şemsiye şeyden yapılıyor. Kurtlar gelecek ha.
Çiçekten yap. Biliyorum biliyorum. Şu ateş harla da.
Yok ya, şemsiye normal yapılıyor ya. Öyle kullanmayınca canı gitmiyor. Kurtlar gelecek, üstüne şeylerini giy de. Malzemelerini. Ben şuradan bir tane şunu alacağım. Çantamı ben buraya bırakıyorum. Zaten senin ayrı şey rengi çantamızın. Tamam. Geldiler.
Ha, geldi.
Gel namussuz. Gel buraya.
Kapıyı açalım da içeri girsinler. Duvarları kırıyorlar sonra gitmeden.
Yok kapı, kapı kapalı da şey kapı açık da o geri zekalı şeyin içine girdi herhalde. Suyun. Bak bak bak. Aha kırdın mı lan sen kapıyı?
Sana tek ya.
Ha.
Tahta kapıya tek
Kırdın mı lan? Yo biraz vurmuşlardır ona ya. Öyle tekte vurmayla kırılmıyor da.
ateşi harlamamız lazım. Ha, sende var mı?
Lan benim mızrak mı kırıldı? Abi nasıl kırılıyor ki? Ne ara kırılıyor? Buradaymış lan.
Yemeyin lan etleri. Pezevenkler.
Bak gene gitmiş mızrak. Sudan düşüyor ya. Abi şuradakileri bir öldürelim ya. Şu geri zekalılar burada takılmış.
Bir dakika. Sen kesiyorsun galiba. Abi ya. Ya o kadar kötü zamana denk geliyor ki biliyor musun?
Ben onları aldım. Öldürdüm.
Üç balık bir çubukmuş aşırı. Üstüm balık doluydu.
Aynen.
Yer yoktu.
Ben yine bir kapı daha yapayım. Hadi lan yap işte daha. iki saat.
Hmm.
Ya kaplumbağa şey kaplumbağa diyorum, yürü git. Kurbağa.
O ne? Ha arıya sarıyor arılar.
Kur, kurbağayla arılar.
Ha şurada bir tane var. Şey takılıp kalmış.
Ne?
Geliyorum aslan parçası. Ha dur, bırak bırak kurbağayla kapışıyor. Şimdi kurbağayı vurursak katliam çıkar. Siktir et gel.
Yani.
Kurbağalar öldürsün onu. Ha pişti aşırı bak dediğin şey.
Aynen ha bu işte kırk kırk can veriyor.
Değil mi?
Üstünde yazıyordur muhtemelen.
Al abi
Bunu bir dolaba dolaba koyalım.
bir bak bakalım. Sen onu yiyebiliyor musun?
E, health'i kırk, hunger otuz yedi buçuk, sentini beş, bir deneyim. Yiyor. Çünkü bu can verdiği için bunu yiyor bak.
Yiyor. Güzel.
O zaman abi bol bol.
Abi
Abi ben bir, bir dolap daha yapayım mı ya? Nasıl olsa nasıl olsa şey yok.
şu Chester'ın içine koyacağım ya.
Ne diyorsun?
Olur.
Ee, zımbırtımız var zaten şey.
Üretemiyoruz işte. Tek sıkıntı o. Robot parçası üretemiyoruz.
Ee, bakalım. Taş istiyormuş.
Abi Chester'ı ne yaptın şimdi? Valla içine her slotuna bir tane şey koyduk Chester'ı.
Abi bir tane sana kışlık mont yapalım istiyorsan. Bak o domuz üfürük var ya işte zımbırtısıyla. Ha dur, onunla kask yapıyorduk pardon ya. Fil var, fil bir tane yerde oluyor, onu öldürüyorsun, onun burnuyla abi şey oluyor. Şu kışın giyebileceğin şey var. Neydi o ya?
Şimdi bak. Ya Chester bir siktir git. Kapıyı kapattı. Blokladı.
üç gün kaldı videoyu kapatmama. Haberin olsun. Ee, şunu yapayım ben. Ne istiyordu bu? Bir tane şey istiyor. Tamam yap abi. Şu örümcek ağını bir at yere. Ben bir tane şimdi bir çadır daha yapacağım abi.
Ananı sikeyim ya.
Tamam dur. Şunu al. Heh. Niye buraya yapmıyor?
Ya abi ya ben bunları anlamıyorum ya.
Benim akıl sağlığım gidiyor abi. Ben bir akşam çadıra girmem lazım. Hemen yapayım ben şu çadırı. Çadır nereden yapılıyordu lan? Üç tane şey. Şimdi de şey sıkıntı olmaya başladı. Evde var mıydı biraz?
Ne?
Şu çölden topluyoruz ya şey, çöl diyorum ya. Saman saman.
Zamanla.
Hmm.
Olmaz olur mu? Ben sürekli malzeme getiriyorum eve.
Bu ne istiyordu lan? Ha, çubuk.
Çubuk desen chestler dolu.
Aynen aynen var var. Çubuktan sıkıntı yok ya.
Ah hayalet geldi.
Lan hayal et. Şimdi var ya, küfür edeceğim ha. La oğlum bir yürü git lan. Bir çadırı koyuyorum la. Nerede lan bu benim mızrak?
Abi
Elimdeymiş. Şunu bir patlatalım abi. Gel lan buraya. İpne seni.
heh, çadır.
Düzeldi ya akıl sağlığım biraz daha. Onu öldürünce. Bak niye yapılmıyor? Abi şurada gübre vardı ya. Şunu gübreleyek yoksa bu hasta hastalanmış bir tanesi.
Ya da kürekle çıkartıp atalım mı?
Gübrele diyor ama bakayım düzelecek mi?
Ya
Düzel. Aa, hastalıklı, onu düzelt düzelt.
hastalıklı değil.
Onu düzelt düzelt.
Çekil çekil ya.
Hepsini hastalıklı yapar o şimdi.
Tamam hallettik.
Bunlar belli bir süre durunca demek ki gidiyor. Şurada vardı ya chest'te de. Ben bir şeye giriyorum abi. Çadıra. Akıl sağlığımı bir düzelteyim.
Gir gir.
O arada canım da dolsun. <clears throat> Bir dahakine de bir dahaki oynayışımızda fırsat bulursam sapanlı çocuğu deneyeceğim abi. Hani ben bir tane denemiştim öyle bir deneme girmelik. Çok hoşuma gitti orada. Hani tamam ee, canıyla şeyi biraz düşük ama uzaktan robotu kestim ya. At robotu düşün yani.
Aa,
Yanıma bile gelememişti.
aynen. Aşir yaptığın uygulama ne işe yarıyormuş biliyor musun? Chester'a hayalet koyduk ya.
Hı hı.
Onu buzdolabı yapmadı. üç slot fazladan geldi Chester'a.
Ha, o iyiymiş.
Normal dokuz slot on iki oldu.
Ha, iyiymiş. Ha bir de sana bir haberim var.
Onu da
Ee, şey de on iki slot yapıyor domuz çantası, haberin olsun.
He, Abi onu yapabilecek
Normalde domuz kıçıyla yapılıyor ya. Bir tane domuz kıçı istiyor. Orada var da on tane mi on altı tane mi domuz kıçı var.
diyeydin ya yapardık.
Yaparız ya şimdi. Benim aklıma geldi. O slotu bayağı doldur. Şey yazıyor. Biraz seni yavaşlatabilir diyor.
Aa, o kötü.
Yazıyor ama e, ben full doldurmadım ama normal koşuyor yani eleman. Belki fullleyince yavaşlıyordur. Bu sekiz o on iki oluyor. Onda dört slot daha fazla geliyor. Tamam, benim şey doldu abi. Şimdi bunu yeni yaptığımız için beş kullanımlık canı kaldı çadırın. Ee, şimdi
Ya benim şey ya e, mantar yiyeceğim ben çoğunlukla, anladın mı? Benim şu an çadır sadece can için şey yaparım.
tamam.
Onu da bir şekilde halletmeye çalışıyorum işte.
Siesta bir iki şeylik falan kalmış olabilir. O da kırılmaya yakın olabilir. Ee, ben buzdolabı yapacaktım.
Hadi hadi. Al şunu, al şunu.
Kaldı öyle.
Hava aydınlanınca direkt balığa. Balık lazım. Canı da bu şeyle toparlarsam benim siestalarla şununla bununla işim yok. Tamam, ilk eti attım.
Ee, başka... Tamam. Şimdilik oraya yemeğe de koyuyorum da. Gelince alırız geri. Üstünde zaten bir şey yok. Tamam mı? Balığa mı gideceğiz?
Aha. Hemen burası ya. Evimiz bana kapıdan çıkınca hemen.
Ya.
İki tane kuyu var ya. Ha bak burada.
Zaten altı yedi kullanımlıkta kırılıyor herhalde. Sen ona şey yap, ben de buna şey yapayım.
Aynen.
Neyle çekiyorduk ya?
Ha siktir, yine mi
Sağ klikle mi sol klikle mi çekiyorduk?
Sol klik sürekli basıyorsun da.
Bana vurup vurup duruyor bu geri zekalı.
Bağlar bas.
Bir yerde daha vardı ya. Şurada bir su yeri daha.
Meşalelerin düştü, haberin olsun.
Meşale de düştü, yiyecek de düştü.
Aa, çaldım ben iyice. Buralar hep su kuyusu da.
Ya bu geri zekalı şeyi alacağım da ben bu geri zekalı internetten dolayı alamıyoruz ki hemen. Lan oğlum mal gibi duruyor yerde ya. Gözünü sevdiğim, şimdi var ya küfür edeceğim ha.
Hmm.
Abi bekliyor öyle ya. Tutuyor böyle ya. Duruyor öyle, almıyor, kalıyor öyle mal gibi aynı.
Keiko ben bilmiyorum işte abi, biz buzdolabı yapacağız diye koyduk, slot yükseldi.
Onun birkaç tane yönü var da benim aklımda öyle kalmış demek ki şey olarak.
Onu da aynı.
Hani
Yok sıkıntı yok abi. Ben Chester'a zaten odun saman çok.
yani hazır senin daha çok işine yaradı şu an o.
Aynen daha daha iyi oldu benim için. Ben çünkü Chester'ı depo olarak kullanıyorum loot'a gidince.
Yani o daha çok işine yaradı.
Lan oğlum bak kurbağalar. Ne olacak böyle şimdi? Heh, tamam kurbağa sana doğru gitti. Bak iki mal gibi ya. iki saat zor atıyor ya. Abi köftem de kaldı şurada ya. Al lan şunu. Lan öküz müsün oğlum ya? Öküz müsün ya?
Vallahi var ya arıların neslini tüketti amına kodum kurbağalar. <laughs>
Bırak lan şunu şuraya, bırak bırak. Öküzün evladı bırak. Lan ne sinir bozucu bir şey ya. Zaten slotun oraya gelince bir yandan oyun donuyor zaten. Bir yandan da kurbağayla uğraşıyorum. Geri zekalı kurbağa.
Al işte sardı yine amına kodum kurbağası.
Abi onlar varken zor ya orada. Sıkıntı yani, iki saat uğraştırıyorlar. Tamam bir şekilde alacağız yani.
Evet, dört
Ben ne yapayım biliyor musun?
iki halat yapılıyor.
O salakları ben kendi üstüme çekeyim.
on iki hareket iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ha, yok ya ben Chester'ı yükselttim ya. O çantayı yapmasam da olur şu an benim için. Tamam Aşil sen götür kurbağaları peşinde ben tutayım o zaman.
Şunu yerden alabiliyoruz mu? Şunu al bakayım. Ben şöyle bir etrafta dolanayım abi. Bana adapte olsun onlar. Sen şimdi hangi yerden alacaksın?
Götür abi. Ya ben buradan tutacağım.
Aşağıda mısın sen?
Aha.
Tamam. Gelen var mı orada sana gelen giden şu an?
Bir dakika abi şu an arı peşime takıldı da. Heh. Var abi burası full.
Burada da öyle.
Ya gel şunlardan burada git.
Geliyorum.
Ha yok oldular.
Akşam oluyor ya. Hazır istifade ben de toplayayım hemen. Madem kayboldular.
Böyle üst üste sola basıyorsun titrediği zaman tutuyor. Sürekli sol klik yapıyorum. Titriyor ya balık gelince.
Hı hı.
O zaman.
O yeni yaptığım buzdolabına stoklarız ya.
Heh, aferin. Amına kodumun örümceği geldi yedi ya lan. Yerdeki balığımı.
Yer. Doğrudur. Sen şuna bir vursana.
Gel bu tarafa gel gel aşırı git.
Ya ona bir şey yap abi.
Amına koyayım senin etini de ben yiyeceğim.
<laughs>
Gelin lan. Hop.
Tamam, ikisi de G G.
Ulan bir, bir slota mı bir tane doluyordu bu?
Ha.
Dur ben şu çantayı giyeyim ya. Ben en son savaşacağız diye çantayı çıkarttıydım ya. Gene dolu. Şunu koy bakayım. Hı. Şu köfteyi de ye bakayım. Şurada bir tane yer vardı.
Ya her seferinde şeyi bozmayayım hani tutuyor kenara bırakıyor ya, devam ediyorum. Orada stokluyorum yerde. Pezevenk geldi gözümün önünde yedi benim balığı.
Yer.
Yalnız bu balık olayı çok güzelmiş ya.
Aynen.
Başka tarifi ne acaba böyle?
Akşam to- bunun aklımızda olsun abi, akşam toplayalım balığı. Hava kararıyor ya.
Aynen. Aha gitti benim olta.
Ben şuraya gideyim ya. Ben şuraya gideyim.
Benim oltacı.
İkimiz aynı yerde şey yapıyoruz ya, belki ondan gelmiyordur.
Çabuk pişirmem lazım. Çok çabuk çürüyor balık.
Aynen.
Aşırı çabuk hem de çürüyor.
Lan ne alaka ya? Tut diyor, titriyor, alıyorum. Yok diyor. Zaten bir slotluk yer kaldı ya. Ondan sonra getireyim ben de. Sen şey yaparsın hemen. üç dört tane.
Ocaklar
Yapıyorsun herhalde şu an onları. Ha, bunları buzdolabına atarız abi. Bende de var şimdi, ben de yaparım.
ya. Hiç imkan
Abi ateş yakabilecek mi? Ben bir tane odun varmış üstünde, onu koydum da.
maalesef. Abi chestlere ben dolu getirdim yine yüze yakın odun getirdim koydum.
Yüz bir şey değil ki bu oyunda hemen bitiyor. Çok odun harcıyor ya şey. Sandık yapıyoruz ona gidiyor. İşte kütük elbise yapıyor. O şey çok kötü ya. Tahtalar yapıyoruz yani. O tahta dört tane istiyor bir kütük için.
Hı.
Yani sadece bir tanesi için normalde üç tane yapıyorum bir sandığa. Ne oluyor? dört, dört daha sekiz. Oo, on, zaten bir sandık için on iki on beş tane şey gidiyor. Odun gidiyor. Yani bir yirmi bir slotluk odun gidiyor.
Balık, balıkları pişir balıkları. Chester neredesin?
Gene mi ışık ya? Şey. Oğlum bak yürü git.
Nereden geliyor abi? Ha şu o köşeden.
Böyle bir şey yok ya. Ateşin yanında durursan şey yapıyor. Tam sana denk gelirse geldiği zaman geri gidiyor. Zaten hava aydınlanacak şimdi. Bunlar can verdiği için bayağı bir uzun sürede şey yapıyor. Fark ettiysen. Köfte gibi hemen pişmiyor.
Hı, uzun.
Vallahi bu daha iyi oldu ya Chester için. <laughs> Ben sana söyleyeyim, buzdolabı bana yaramaz.
Yani tam tam sen şey yapıyordun, istiyordun öyle bir şey. Hazır slot doldu.
Güzel oldu. Çünkü yetmiyor. Ben full üstümü dolduruyorum, Chester'ı dolduruyorum, çantayı dolduruyorum, öyle geliyorum eve. Şimdi bir daha çıkacağım ben.
Aynen öyle. Bak o havuçlu yapılan şeye de can veriyor herhalde. Bakayım da ona kaç can veriyormuş. Kurbağa bacağıyla üç tane havuç koyunca o da bir şey yapıyordu. Ona da bir bakayım. Hadi sene lan. Niye göstermiyor bunda? Ha yok. Bu da şeymiş ya. Can vermiyormuş. Health'i on, health bir arttırıp açlığı on iki buçuk. Bu yaramaz.
Ben gidiyorum malzeme kasmaya.
Kurbağa bacağıyla havucu pişirirken şey yapıyor ama normal etle havuç yaparsan sıkıntı olmuyor. Abi üstünde balık var mı hiç? Bir tane falan.
Yok.
Benim için bir tane, sadece bir tane balık tutmam lazım. İki tane var. Bir tane daha yaparsak bir tane daha şey yapmış olacağım. Şu manyaklar gelmeden yapabilir miyim?
Amına kodum içeri girmiş ya. Gel lan dışarı gel.
Ananı avradını. Ya ip ne ya? Geldi spamlandı orada ya. Tam tutacaktım ya. Ya böyle bir şeylik var mı ya?
Ben gidiyorum.
Ha, siz orada saldıra durun. Bak bak gene spamlandı ya.
Dur dur ben vurayım da peşime takayım dur. Ben gidiyorum, loot'a gidiyorum ben.
Abi durmadan spamlanıyorlar ya kurbağalar.
Ben peşime taktım, çoğunu götürüyorum.
Ay ağzına sıçayım.
Hepsi gelmedi demek ki.
Yok ya şeyden. Buralarda var da. Üstüm dolu değilmiş. Onu boşalttım.
İman abi masa yok, masayı kırdınız mı? Yok oğlum, evden uzağa götürdük bıraktık.
Aynen. Bayağı uzağa götürdük hem de. Çok uğraştırıyor bizi diye.
Oğlum akıl sağlığımız düşüyor evdeyken ya. Gece hem de öyle böyle değil. Çok hızlı düşüyor. Sanki yaratıkla savaşıyoruz gibi.
Hmm, Deerclops gelmiş de buraya. Hani o derece.
Dedik belki masadandır, masayı çıkarttık evden.
Yani hakikaten de öyle.
Sen masanın ne işe yarıyor yani ne işlevi yap- yaptığını tam olarak.
Şu an zaten farkındaysan hiç şey olmuyor mesela. Akıl sağlığımız gitmiyor iki gündür.
Niye öyle? İyi ki çıkartıp götürdük, uzağa bıraktık.
Ben yine köfte yapımına devam. Üstümdeki malzemelerle.
Ben yok oğlum, mikrofon havada duruyor lan. Kim vuracak mikrofona? Ha biraz önce limon yakınındaydı. Belki kuyruğunu sürtüyorsa.
Yo, bana bir şey gelmedi. Ses gelmedi bana.
Ya sana ses şey gidiyor aşırı. Hani Discord sesi temizleyerek gönderiyor sana. Hani Skype yapıyordu ya, hatırlıyor musun?
Ha sen şimdi yayındayken direkt onlara senin O B S'ten direkt gider diyorsun.
O B S yani ş- istesem O B S'te de hani şeyini düşürtürürüm de ya uğraşmadım. Baksana alertleri bile ayarlamadım, öyle duruyor. Kaç gündür yayın açıp duruyoruz ama. Çünkü Keiko'dan başka kimse gelmiyor yayına. Keiko bir şey at lan.
Gelirler ya.
Versiyon at lan. Discord'da ben atmayı unuttum. Gel, gel, gelsin en, en azından bir selam versin çocuklar. Ya sonuçta adam bu oyunu sevmiyordur. Hani hoşlaşmıyordur. En kötü gelirsin bir selamını verirsin.
Yani.
Hayır hayır, kurma kurma.
Hmm. Bizim şeyler nerede? Biz domuz kralı bulamadık değil mi hala?
Lan bu çam ağaçları bulmuş olmamız lazım da hatırlamıyorum.
O senin malzemeyi götürürüz ya.
Ee, çam ağaçları aşır tek başıma oynarken. Ulan birden böyle yaratığa dönüştü mü? Maşallah bir de güç var. Şey, e, health'i var. Onun kaçtı yine? dört mü altı K mı öyle bir şeydi. Götürdüm bataklığa. Bataklıktaki her şeyi kesti attı yaratık.
Atar atar.
O kırbaçlar, mırbaçlar hepsini öldürdü.
Bunlar öyle.
Domuzlar sizin evleri yıkacağım oğlum. Niyetim kötü.
Bize de şey lazımdı.
Kollayın.
Domuz kıçı lazımdı.
Kıçını. Vallahi şimdi dur bakayım. Hava aydınlanır mı? Yok daha var. Balyoz ver.
Onlar gece uyurken şey yapacağım. <laughs> Aslında.
Ee, üstümde taş yokmuş. Aha şurada var taş vallahi. Dur.
Ulan iki kişiyiz, buzdolabı yetmiyor ya. Düşün yani. Niye? Çok malzeme getiriyor sürekli.
Domuzcuk. Kalk. Uyan lan. Kalk. Vallahi yıktım. Tepesine yıktım.
Uyandığı zaman şey yapar zaten yani. Bir şey yapmıyor herhalde. Üzülüyor muydu?
Herhangi bir şey yapmadı. Ananı sikeyim yedi. Abi ben alamadan yedi ya. O domuz kıçını yedi domuz.
Ne yedi? Allah Allah.
Vallahi billahi domuz kıçı.
İyi, ne anladık o zaman?
Slotum doluydu. Hani üstüme şeyini chest'in içine boşaltıyordum. Ulan ya gitti domuz kıçının birini alabilmişim. Diğerini alamamışım. Neyse.
Evet, son bir gün kaldı. elli altıncı gün. Günü bitiriyorum. Yani bu sabah olduğu zaman videoyu bitiriyorum.
Ee, abi ben yazdığımda benimki seninki gibi gitmez ki nasıl?
Şey yapacaksın mı?
Kerem aleyküm. Ha.
Kapatacaksın mı yayını sen? Ona göre şey yapayım. Yoksa altmış üçte kapatacağım.
Full devam.
Tamam. Ha, gitmiyorsun yani.
Çok sıcak bastı, yok gitmeyeceğim dışarıya.
Tamam.
Ay, çok sıcak. Arada mikrofona e, şey vurur artık, haberiniz olsun abi cam. Kerem hoş geldin Kerem.
Köfteci.
Ee, hiçbir kırılmıyor abi, kırılmıyormuş.
Köfteci geldi.
Lan yavşak bize o kadar balyoz kırdırdılar. O içinden size mavi bir şey verdi ya. Aha sıcak geldi abi.
Hmm, mavi şey verdi ya.
Verdi ya blueprint, o masanın yapımından yapımını öğreniyor Rust gibi. Ha, blueprintleri gördüm ben ya.
Hmm.
Nereden bulmuştum ben blueprintleri? Bir yerden üç dört tane ama önceki oyundu galiba. O geçen oynayıp da bıraktığımız oyun. Blueprint öğrenip kendin craftlayabiliyorsun işte diyor. Bazı şeyleri.
Doğrudur.
Valla yemiş toplamıyorum aşırı, ev yemiş dolu.
Abi yaz geldi. Bol bol yanacağız. Ben gündüz şu makineyi çalıştırıyorum. Söndür bakayım ocağı.
Çalıştır çalıştır.
Heh. Tamam lan, tamam, yeter. Ne oluyor lan bu? Buralar mı yanacak? Ne, ne çok attı buralara bir şey makine. En azından çubukla da koyacağımızı öğrendik. Yani çubukla koyuluyormuş şeyler malzeme içine.
Sağ olsun ya.
Onu öğrenmiş olduk.
Limon dur oğlum. Darlama beni, zaten sıcak bastı. Hem de oyunda sıcak bastı hem bana sıcak bastı.